Bir çocuk makyaj çantasından daha iyi ne vardır? İki çocuk makyaj çantası. Daha öncesinde böyle çok tatlı bir çocuk makyaj çantası denemiştik ama ben bunu yurt dışından satın almıştım. Bu yüzden bu sefer Türkiye'den satın alayım dedim ama bir ekleme yapalım, bir upgrade yapalım dedim ve bir tane ucuz, bir tane de pahalı satın aldım. Bu arada bu ucuz olan, bu pahalı olan. <laughs> Biraz ters orantı var. Olsun. Öyleyse hazırsanız başlayalım. Bu saygıdeğer Merve Cabbar çocuk makyaj çantasını şöyle kenara koyuyorum. Şimdi bunları açacağız. Bir önceki videoda size daha çok böyle çocukluk anılarımı anlatmıştım. Bu sefer lise yıllarıma değineceğim. Şimdi pahalı olanı açıyorum diye tahmin ediyorum. O evet bu pahalı olan. Bunu 1500 lira olması lazım fiyatı. Öyle bir şey satın aldım. Mirendyol'da baktım. En güzeli hangisiydi? Bence Mirendyol'daki en güzeli buydu. Uy, heyecanlanmak. Şimdi bunu da açalım biraz. Şöyle bir bakın. Little Princess. Glamour Beauty Cosmetic Bag. Ha, içinde de bunlar varmış. İçinde iki tane oje var, iki tane ruj var. Tarak var. Allık falan filan var. Şimdi birazdan bakarız zaten. Bir de buna bakalım. Aa bak fiyatı yazıyor. 457 liraymış. Bak daha büyük. İşte arkadaşlar büyüklüğüne bakmayacaksınız. İşlevine bakacaksınız. <laughs> Diyormuşum. Pahalı olan çok kötü çıkıyormuş. Bu arada ben makyaj yapmaya, hani çocukluk yıllarımda olanlara geçiyorum. Bahsetmiyorum onları. Şurada böyle gözümde yeşil sulu boyayla yapılmış bir far. Her tarafı yeşil. Gerçekten makyaj yapmaya lise 1. sınıfta başladım ve hani anime makyajları yaparak başladım. Ama böyle hani anime makyajı dediğime bakmayın, böyle gerçek bir cosplay, tam tam bir cosplay değildi yani. Ama benim için efsaneydi. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ay. Hatta ilk cosplay'im için annem bana bir tane göz bandı dikmişti.
Bu fotoğrafı Instagram'a atmışım ve bu Instagram'ın eski hali ve bu bir SS. Ya fotoğrafın kendisi bile yok elimde yani. Bir SS var sadece ve gözümde şop var. Gözümdeki lens değil, şop. Her şey çok kötü ya. Çok kötü. Bu da benzemeye çalıştığım anime karakteri.
Belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Böyle Another diye bir anime var, çıkmıştı o zamanlar. Oo, arkadaşlar. Bu bayağı diyor ki yiğidin malı meydandadır diyor. Şuna bakın. <laughs> Yiğidin malı meydanda. Diğer kutumuz da bu. Fashion Makeup Set. Bu ürünler toksik madde etmeyen malzemelerden üretilmiştir. Ha, yetişkin gözetiminde kullanın diyor. Ben gayet yetişkin olduğumu düşünüyorum. <laughs> Ya bu daha büyük ve şatafatlı gözüktü gözüme. Neden? Çünkü daha büyük olduğu için. Şimdi bir saniye.
Tamam. Bir de ben ilk eyeliner'ımı lise yıllarımda çekmeye başladığım için bu sefer eyeliner çekmeye çalışacağız ama güzel bir eyeliner çekmeye çalışacağız. İnşallah buna uygun bir malzememiz de vardır burada diye umut ediyorum. Aa!
Ne oldu?
Düştü. <laughs> Dur, bir şey olmadı, tamam. Tamam bir şey olmadı. Prenses gibi açtım. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, merak etmeyin. Bak şimdi koyuyorum, geri koyuyorum içine. Close. Close, close. Bunu böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Böyle yapamıyorum bir saniye. Ve tada! Şimdi bunu böyle kenara koyalım. Fazla uyduruk duruyor ama olsun. Birazdan detaylı inceleyeceğiz. Bir de şimdi bunu açalım. Iy, iy. <gasps> Ay gel. Aa, çok iyi bunun çantası. Oha, oha, çok iyi. Ben bayıldım ya. Şuna bak. Böyle sağlam. Abi bir şey söyleyeyim, çok güzel. Ben yani çok yani küçükken olsaydım, nasıl bir cümle bilmiyorum ama yani çocuk olsaydım şu an muhtemelen var ya ağlardım bunun için.
Onunla uyurdum ben.
Bununla uyurdum. Gerçekten bununla uyurdum yani. Ben küçükken bayramlıklarımla uyuyordum. Ama giymeden. Hani üzerime koyuyordum. Öyle uyuyordum. <gasps> Ay arkadaşlar çok iyi. Aynası var bak şurada. Hop, aynasını açtım. Bu 1500 lira olan. Bu galiba allığı. Açıyorum. Ay, bu manikür pedikürü herhalde. Evet. Bunlar tırnaklara yapıştırmalık sticker. Ama biraz kötüymüş bak çıktı. Neyse. Ha, buradan küçük fırçalarımız çıkıyor. Bunları kullanacağız muhtemelen. Bu ne? Slime mı bu? Ne bu, ne makyaj şeyi ben bilmiyorum. Böyle bir makyaj şeyi mi var? Kedi patisi. Hani bu ne be? Ay bir garip kokuyor bu. <laughs> Ay çok kötü kokuyor be. Aa, rujlar. Yine mükemmel, efsane. Ya neden bu renk yapıyorsunuz? Çok ciddi soruyorum. Neden bu renk yapıyorsunuz? Yine pastel boya gibi kokuyor. Yine efsanevi kırmızı rujumuz. Bir şey söyleyeyim mi? Benim bu renkte bir kırmızı rujum yok biliyor musun? Hırr, öyle bir renk. Neyse deneyeceğiz. Bunu da deneyeceğiz. Ojelerimiz. Kurdaleli. Bunlar da farlarımız galiba. Bakın çok tatlı. Ben var ya çocuk olsaydım şu an hani ya var ya böyle <gasps> anne, anne teşekkür ederim.
Ağlıyordum.
<laughs> Yemin ederim kaybetmeyeceğim. <laughs> Böyle ağlıyordum kesin yani. Aman tanrım. Mükemmel. Mest oldum ya. İğrenç kokuyor ama çok tatlı bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum tarağımız. Çok tatlı bence. Bir söyleyeyim, ben bunu günlük hayatımda kullanırım bu arada.
Tamam. Şimdi ben makyajımı silip geliyorum, tamam mı? Hazır mısınız? 3, 2, 1. <laughs> Şimdi şu şekilde yapacağım. Önce ucuzdan deneyeceğiz. Ondan sonra pahalıdan deneyeceğiz. Ben farla başlamayı düşünüyorum. Çünkü en çok seçeneğimizin olduğu yer bence farlar. Şu kısmı kullansam kafi gibi geldi bana. Evet, gerçekten sabun gibi kokuyor yani. Bunun sebebi ne? Çok enteresan. Önce dediğim gibi ucuz far paletiyle başlıyorum. Şunları da kenara koydum. Bunu bu şekilde aldım. Hangisinin en çok pigment verdiğini anlamam gerekiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Şöyle aldım, olmadı. Bundan aldım biraz. Yok, vermedi. Yani size de göstermek isterim ama hiçbir şey gözükmüyor. Mavi bence en çok pigment veren olacak gibi geldi. Evet, mavi en çok pigment veren. Her zamanki gibi şaşırtmadı. O yüzden mavi yapacağız. Oh hell yeah! Göremiyorsunuz değil mi? <laughs> Çünkü ben de göremiyorum. Bak buna geliyor. Bak buna geliyor. Bunda var. Ama gözüme gelmiyor. Ben arkadaşlar lisede hayatımda ilk defa BB kremle tanıştım, tamam mı? Çok fazla sivilce çıkan bir surat değil benim suratım yani. Suratıma sürdüm ve diyorum ki oha harika, müthiş oldu falan. Bir tane erkek arkadaşım vardı benim. Normal arkadaşım. O arkadaşıma demiştim ki bak işte suratımda BB krem var, nasıl olmuş dedim. Ben onu fondöten sanıyorum ve ben bunu arkadaşlar BİM'den falan mı ne almıştım yani. Dur bakayım. Çok merak ettim. Evet, Şok Market'ten aldım. Garnier'in BB kremini almıştım. Baksana işte suratımda ne kadar mükemmel duruyor değil mi? Harika gözüküyor falan demiştim. O da şey demişti. Hiçbir şey gözükmüyor suratında. Ben dedim ki gözükmez tabii ki, harika bütünleşti çünkü yüzümle. <laughs> Aynen. Aynen kanka. Harika bütünleşti. Yüzünle o kadar iyi bütünleşti ki yani. Şu an diyorum ki mesela aşkım senin suratına gerçekten gerek var mıydı ya? Keşke en azından o zaman sürmeseydim ya. Bari o zaman sürmeseydin ya. Kimse de bana çıkıp demedi ki Merve sürme bunu. Bir de benim o zamanlar makyaj denemelerim var böyle ama arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlarım bana hep şey diyordu, Merve çok güzel makyaj yapıyorsun. Ya benim dostum yokmuş gerçekten. Hani bir tane dostum yokmuş ya. İnsanın bir tane dostu olur değil mi? Hani bir tane dostu olur. Der ki aşkım güzel değil. Aşkım olmamış bu falan der yani. Benim bir tane dostum yokmuş. Dost bazen her zaman yanınızda duran değil, yanlışlarınızı yüzüne vurandır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ya bu ne ya? Ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yani ah gözüme girdi. Zibilyon tane var ve hepsi aynı. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe you can ring. Verebilirsin biraz gözüme. Biraz renk ver lütfen. Bak videoda utanç verici duruma düşüyorum.
Elimden gelen her şeyi yaptım ve bu oldu. İnanın gerçekten çok çabaladım ama bu oldu yani. Şimdi diğer tarafa benzer bir şey yapmaya çalışacağım. 3 tane far paletimiz var. Bakalım bunlar renk verecek mi? Ay bu renk veriyor. Bu renk veriyor. Arkadaşlar efsane. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Budur. Bir de hani herkes makyaj yapmıyor ya lisede. Tiyatro kulübündeydim ben ve oradayken bir tane oyun düzenliyoruz. O tiyatronun sahne gününde herkesin makyajını ben yapmıştım ve şimdi hatırlıyorum da yani herkese benim fondötenimden uygulamıştım. Evet. Yani bu ürünler bana hep bunu hatırlatıyor. Çünkü o zamanlar böyle çok dandirik makyaj malzemelerim vardı. Ya bu bayağı iyi oldu bu arada ha. Ne diyorsunuz? Siz karar verin. Yorumlarda yazın. Şuradaki pembeyi şu iç kısma koyacağım. Çünkü burada da içeride bir pembe de iç kısım var. Benzer bir şeyler yapıyoruz. Burada biraz deneysel çalışıyorum, tamam mı? O yüzden beni çok fazla yargılamayın. <laughs> Deneysel çalışmak derken aklıma şey geldi. Ben yine lisedeyken bir tane hikaye yarışmasına katılmıştım. Hikaye yazma yarışmasına katılmıştım. Ve arkadaşlar benim lise yıllarım böyle çok tatlı geçmedi yani, böyle hoş değildi. Hem ailesel olarak hem de okuldaki yaşantım vesaire. O zaman ben demiştim ki kendi hayatımı yazsam gerçekten kitap olur. Kendi hikayemi yazmaya başlamıştım ve her hafta hocaya yazdığım şeyleri götürüyordum. O da revize edip bana geri veriyordu. Ve hani kadın her seferinde çok üzülüyordu yazdığım şeylere hani. Ve muhtemelen o yazdığım şeylerin benim hayat hikayem olduğunu gerçekten anlamıyordu. Daha sonrasında hayatımı çok değiştiren bir evreye girdim. O evrede öğrendi hocam bunu. <laughs> Havva hocam, <laughs> seni çok seviyorum. Gerçekten hayatımı değiştiren bir hocaydı. O yüzden eğer beni izleyen öğretmen adayları veya öğretmenliğe yeni başlamış birileri varsa sizin sevginizle hayatı değişecek bir sürü öğrenci var.
인간적인 여자.
Neyse fazla dramatikleşmeyelim. Hoca bunu öğrenmişti ve şok olmuştu ya kadın. Ve çok üzülmüştüm ona böyle bir şok yaşattığım için.
오빤 강남스타일.
Aman Merve ya, aman ya, ağlayacaksın şimdi. Şunu deneyelim. Burada parıltılı bir şey var. Bu parıltıyı deneyeceğiz şimdi. Bu arada bir şey söyleyeyim ya. Gerçekten ben şu sağ tarafa çok üzüldüm bu arada ya. İnanılmaz üzülüyorum şu an sağ tarafa. Çünkü çok gariban duruyor. Ha, inanılmaz gariban duruyor ya. Ay bunların hepsi çok güzel duruyor bu arada. Bunlar parlıyor değil mi? <gasps> Şunlar şunu buraya koyacağım ve inanılmaz güzel oldu. <gasps> Nefesim kesildi. Şuraya çok üzülüyorum. Buraya da biraz şu maviliklerden ekleyeceğim. Pıt pıt. Parti makyajı oldu. Ve burası da benim sulu boyamla yapıldı. Ne düşünüyorsunuz? Bunlar hayatımda gördüğüm en iyi çocuk makyaj ürünleri. Şimdi o zaman neye geçelim biliyor musunuz? Bence Allah'a geçelim. Mesela şu ne? Şu nedir dostum? Merak ediyorum. Çıkarsa. Bu ne mesela? Gloss mu bu? Yoksa oje mi?
İnşallah gloss'tur, oje değildir. Çünkü dudağıma <laughs> sürüyorum. Yakıyor. Oje mi lan acaba bu? Oje mi lan bu? Bilmiyorum, sileceğim ama yaktı biraz dudağımı. Ve hala yanıyor. Bilmiyorum bunun ne olduğunu ve kullanmayacağım. Tadı çok kötü. Buradaki şeyleri göstereceğim. Bence buradaki şeylerin hepsi dudak ürünü bu arada. Bence bu gloss. Bu çok enteresan. Çok tatlı gözüküyor. İnanılmaz tatlı gözüküyor. Bence bunların hepsi vazelinle yapılmış. Aa, kırıldı ya. Çok tatlısın ama hiçbir işe yaramıyor gibi geldi bana. Bir işe yaramıyor yani. Bu da muhtemelen aynı şey. Bir sürü şey var ama hepsi aynı. Anlatabiliyor muyum? Şu rujları deneyeceğim. Burada minik rujlarımız var. Allığı geçtim şu an çünkü ruj kısmına geldim istemeden. Ya da bunun allığı yok muhtemelen. Biz bunun allığını deneyelim. Bir tane puff'ımız. Ay çok tatlı. <laughs> Çok tatlı, şuna bakar mısınız ya? <gasps> Ay çok tatlı. Benim lise yıllarımda en unutamadığım şeylerden bir şey anlatacağım size. Ben normalde, ay biraz fazla mı oldu? Allık körlüğüm vardır. Gül suyu kokuyor. Bu gül suyu kokuyor. Elimle vura vura azaltıyorum. Aslında allık için böyle de bir şeyimiz vardı. Ben neden onu kullandım ki? Bence onu kullanmam daha iyi olmuş. Bu hiçbir işe yaramıyor. Gerçi bunlar çocuk için. Yani bir çocuğa yeterli olur herhalde bu. Çocuğun kafası şu kadar olduğunu düşünürsek şöyle yaparsa evet yeterli oluyor. Çok dağıldı, çok dağıldı. Bu kadar dağınıklığı sevmiyorum. Öncelikle bunların ben nasıl renk vereceğini çok iyi biliyorum. Şurada da bunlardan var çünkü. Bence. Ay, çok merak ediyorum. Çıkmıyor bak. Hatta şöyle elime deniyorum ve asla çıkmıyor. Bu nedir? Bu hiçbir işe yaramıyor öncelikle. Bunu pastel boya olarak bile kullanamazsın muhtemelen. Böyle bir rengi var. Fevkaladenin fevkinde. Müthiş. Bu kırmızı kesin felaket bir şey çıkacak buradan. Tam bir kırmızı kırmızı. Hatta şey ya bu. MAC Ruby Woo. MAC Ruby Woo değil mi? Bence öyle. Telif hakları için başvurabilir MAC. Dudağımıza bunu sürmeyelim ya. Yok yok, bunu sürmeyelim vallahi bak. Bunun aynısı şurada da var. Seri üretim mi yapıyorsunuz bunu anlamıyorum ki. Şunlara bakalım. Şu bir saniye kolumu sileyim. Ama var ya arkadaşlar, ben mesela makyaj becerilerimi lise yıllarımda çok iyi geliştirmişim hani. Katman katman ilerlemiş. Gerçekten çok kötü. Azıcık kötü. Birazcık kötü. Kötü. İyiye yaklaşırken. Bu gerçek mi? Ay kırdım ya. Kırıldı.
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Tamam. Mor var. Mor sürebiliriz. Yani sürüyorum ama sürüyor muyum acaba? Bu zaten renk vermiyor. Şu pembeleri neden yapıyorsunuz? Gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Neden yapıyorsunuz bunu? Zaten renk vermeyecek bir şeyi yapmayın. Bu zaten dudağımı yaktı. Dudağımı yaktı. Bu pahalı olan taraftan bu arada. Yani evet, normal bir gloss. En azından dudağımızı yakmadı. Ama lise yıllarımda en çok unutamadığım şey ne biliyor musun? Dudağım çok kaşınıyor bu arada ya. Lise yıllarımda en unutamadığım şey bir tane konser vermiştik ve hani annemle babam benim genelde herhangi bir şeyime gelmezlerdi. Ve o konsere gelmişler. Ben SS olarak almışım bunu. Notlarıma yazmışım. En çok duygulandığım şey o olmuş lise yıllarımda muhtemelen. Çünkü bunu asla kaybetmeyeyim diye bilgisayara yüklemişim. Yani bilgisayarda hala duruyor. Muhtemelen siz sağ veya sol tarafımda şu an görüyorsunuzdur. Eğer bunu izleyen aileler varsa <laughs> çocuklarınızın özel günlerine gidin. O özel güne gidin.
만한 노출보다 야한 여자.
Bu da size bir not. Şimdi ben şunları parmaklayacağım. Çünkü hiçbir işe yaramıyorlar. Parmakladım. Ne bu? Gloss mu? Galiba bu gloss değil. Ne olduğunu bilmiyorum ama gloss değil bu. Ne bu? Göze mi sürülüyor? Ha, göze sürülüyormuş. Dur, göze sürülüyormuş bu. Bu da ezik olmayacak artık. Kızım artık sen de ezik değilsin. Dur. Hala eziksin ama çok ezik olmayacaksın. Hani merak etme. Eskisi kadar ezik değilsin. Tamam. Bir de şuraya mavi sürelim. Bu çok kötüymüş. Olanı da çıkardı. Allah kahretsin. Keşke yapmasaydım. Ya bu fiyasko ya. Buna 500 lira vereceğime keşke kendim üretseydim ya. Keşke buna 500 lira vereceğime yani döner ekmek alsaydım ya. Yanına ayran alsaydım ya. Tatlı söylerdim yanına. Allah kahretsin ya. Git buradan Allah rızası için ya. Uf. Hiçbir şey de benzemedi. Dur çözeceğim. Nerede? Son sene ben çok fazla makyaj yapıyordum okula gelirken. Yani bildiğin eyeliner sürüyordum arkadaşlar. Kocaman ve çok çirkin eyelinerlar sürüyordum. Hoca diyordu ki kızım makyaj yapmışsın. Ben diyorum ki hayır hocam. Şimdi deseniz hani liseye geri dönmek ister misin? Asla. Asla o liseye geri dönmezdim. Neyse. Ojelerimiz de böyle ama. <gasps> Bu ojeler güzel. Bu ojeler bayağı iyi. Bakın gerçekten iyi sürüyor. Ben bu çantayı beğendim. 1500 lirayı hak eder mi? Bence gayet iyi bir şekilde hak ediyor. Yani bunu sadece çantası için bile alabilirdim yani. Çok tatlı bir çantası var. Ben bunu hatta beslenme çantam yapacağım muhtemelen. Kendimi bir beslenme çantası olarak kullanacağım bunu. Bunu da olduğu gibi çöpe atacağım. Gerçekten tam bir fiyasko, tam bir hayal kırıklığı. Allah seni kahretsin. Füze falan fırlatacağım buna ya. Çok kötü ya.
Dudağımı falan yaktı yani. Şuna bakar mısınız ya arkadaşlar? Rezalet. Bir de şuna bakın. Fevkaladenin fevkinde bir makyaj olmuş. Şuraya bir bakar mısınız? Parıl parıl parlıyor. Müthiş derecede iyi. Allığı bile var. Buna 5 üzerinden 5 verirken buna 5 üzerinden eksi 5 veriyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip yorum atmayı sakın unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bye.
오빤 강남스타일.